Evet. Bugün sana ödemeni yapıyorum. Al bakalım. Fakat sözleşmemiz devam ediyor.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Nefise, ev tutmakta kararlı mısın? Çünkü ben burada kalmanı tercih ederim. Neden susuyorsun? Korkuyor musun benden?
Yok hayır yani. Niye korkayım ki sizden, korkmuyorum.
E tamam, söyle o zaman. Neden gitmekte ısrar ediyorsun?
Ee, yani çok yakışık almaz diye düşünüyorum. Ben dul bir kadınım. Siz dul bir adamsınız. E ben müsaade istesem.
Dur. İkimiz de yalnız olduğumuz için mi?
Şey ben gitsem. Allah çok pardon.
Aman, iyi misin? Yandın mı?
Çok özür, çok...
Dur, bırak, bırak, bırak. Azime halleder. Ee, özür dilerim.
Ben özür dilerim.
Hayır, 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 hayır. Seni tedirgin ettim. Ee, Nefise, bana güvenmeni istiyorum. Başkalarının sözlerini değil, kendi mutluluğunu önemsemelisin.
Haklısınız.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.